Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bugün hava yine Antalya'da gerçekten de çok güzel. Kış gelmiyor yani deyim yerindeyse. E, tabii ki böyle güzel gitmesi de aslında e, hiç normal değil. Yani mevsimin normal şartlarını yaşamamız gerekiyor. Çok çok yağmur yağsa keşke, e, işte hava e, istenilen mevsim sıcaklıklarında olsa. Ama işte mevsimler değiştiği için herhalde e, Antalya'da bugün de hava çok güzel. E, bugün e, annemlerle telefonlaştık. E, dünürleriyle beraber pikniğe gideceklermiş. Bizleri de davet ettiler. Diyeceğim Muzaffer sonradan artık gelecek e, arkamızdan. E, daha nereye gideceğimizi de bilmiyorum gerçi. Ben şimdi çay yaptım, termosa koydum. E, hazırlıkları annemler yapmışlar. Ben bir şey almayacağım. Sadece çay malzemesini alacağım. E, geçenki e, dünürlerimizle olan pikniğimizi de çok çok beğendiniz. Hani ailecek bir yerlere gitmek, bir şeyleri paylaşmak e, gerçekten çok güzel. Hani bizim için de keyif verici. E, yazın mümkün olmuyor. Kimseyle hani bir araya gelemiyorsunuz. Antalya çok aşırı sıcak oluyor. Ama bu mevsimde işte havayı da güzel bulunca e, tadını çıkarıyoruz. E, onlarla birlikte oluyoruz. E, sizlerin de isteği üzerine e, bundan sonra inşallah sık sık bizim dünürlerle, işte annemlerin dünürleriyle e, bir araya geliriz. E, sizlerle paylaşırız. E, hava yani on sekiz yirmi derece var herhalde bugün sıcaklık. Havuzun içini de temizlediler. E, yağmurdan dolayı e, geçenlerde yağmıştı. Çok kirlenmişti. Onu da temizlediler. Güzel bir görüntü oldu gerçekten de. Ha, ben şimdi e, annemler beni alacaklar beraber. Onlarla pikniğe gidiyoruz. Biz Antalya Sarısu'dayız. Şimdi burası piknik alanı. Güya kahvaltıda e, hafif yapacaktık da sonra mangal yapalım demiştik ama annem yine hamur işi yapmış. Onları yiyoruz. Ha, Hülya da geldi. Hülya da hoş geldi. Ama kalabalık burası. Yani masalar neredeyse dolu. Hava güzel de şey, esinti var. Annem pişiler yapmış. Ay bu ergen reçeli değil mi?
Evet.
Ha? Kızılcık reçeli. Evet, pişi yapmış. Annem yine patlıcanlı çörek yapmış.
Ver o zaman. Yiyecek mi?
Teyze, annem biliyor şakayı.
<laughs> Doruk taş toplamış. Beş taş oynayacakmış.
Anne, baba taş topladım.
Doruk göster taşları. Hmm.
Beş taş oynadım.
Bakayım mı taşlarına? Oğlum kafamızı falan kırar bu. He?
Bak.
Doruk ya çok hoşsun. Ha, baban topluyor sana. Şimdi Hülya halasıyla oynayacak Beştaş'ı.
Alayım.
Hülya ile bizim...
Bayağı oldu diyor. Eve gel ben, ben yeni geldim sayılır. Numara yapma dedim. Yarım saat oldu diyor nasıl.
Aa, ya ya evet.
Sen ne zaman geldin zannediyorsun?
Ben eve geldim bayağıdır diyor.
Hülya ile bir yaş var aramızda. Değil mi Hülya? Sen de bir yaş.
Hı hı, herhalde ben altmış dokuz doğumluyum.
Ben yetmiş. Ha yetmişliyim ben. Bir yaş var Hülya'yla.
Hı.
Hülya'nın da iki tane kızı var. İkiz. İkizleri nasıl büyüttü hep Lütfiye onu merak ediyor.
Evet, yirmi yedi yaşındalar.
İkiz çocuk nasıl büyür anne acaba diyor.
Ha, konuştuyduk onunla.
Kaç yaşında bu?
yirmi yediyi bitirdiler.
Şimdi yaşında ikiz gibi olacak zaten.
Ha, bize
Ne mi?
Bizim ikiz gibi olacak doğru.
Aa, çok çocuk gibi daha.
Ama yaşlar yakın olursa daha iyi olur. Şimdi Demir'le Doruk arasında çok uçurum oldu yani.
Ha.
Demir Doruk'la hiçbir şey paylaşmıyor.
Ama çok zor ya ikisi büyütmek.
Ya bir şeyi unutmadan
Doğru paylaşıyor da Demir dedim Demir.
hani büyütmüş olacağız.
Demir şu an anneannesi olduğu için evet. O, o Doruk'la şu an çok
Demir hiç aramızda yok zaten. Demir'i Demir hiç görünmüyor.
Evet ya. Demir evdeyken de görmüyoruz ki, odadan çıkmıyor.
Bizde hiçbir yere gelmiyor o. Tam ergenlik yaşıyor. Ergen dönemlerinde öyle oluyor çocuklar. Eskiden çocukların
Mecburen herkes zorunda kalmış şimdi.
Ya.
O zaman paylaşım artıyor.
Evet.
Mecburen paylaşım oluyordu yani. Şimdi herkesin çekilebileceği bir odası var. Akşam eve geliyor. Annem Doruk'la salonda, babam kendi odasında, Demir kendi odasında.
Ha.
Kimse kimseyi görmüyor değil mi?
Kimse kimseyi görmüyor. Evet. Demir'in bir odasına giriyoruz.
Herkes kendi halinde, evet.
E, yazın ben kaldığımda da öyle de Emir odadan çıkmıyor.
Doğru oturuyor.
Ancak yemeğe çağırıyor, onu da odama getir hala diyordu.
Demir hep daha he, aynı.
Evet, evet. Odasında.
Ben bir bağçı diyorum.
Odama getir.
Ha sen bir bağçısın diyorum. Bak kapıdan giriyor. Ha diyor. Kapıyı örtüyor odadan.
Hülya maşallah o kadar marifetli ki pasta börek konusunda. Şimdi evet onu konuşuyoruz. Yarın günü varmış da neler yapacaksın Hülya dedim. Çok güzel değişik tarifleri de oluyor.
Evet, el açması börekler falan.
Ay hepsini yapar maşallah.
Sen de öyle yapmaya ben daha iyi zaten.
Sen daha pratiksin ama.
Yok be.
Evet. Ay baksana sahile. Rüzgar var ama masa sandalye de getirmiş Seherler. Bu ilerisi sırf kadınlara ait bir plaj. Buranın denizi de çok güzel. Evet, rüzgar olduğu için tabii küçük dalgalar oluşmuş denizin üstünde.
Doruk suyun sıcaklığına bakacak. Ama sanki geçen haftaya göre biraz soğumuş Doruk.
Baktın mı sen?
Bence. Bakmadım ama öyle geliyor bana. Çünkü geçen hafta e, hava biraz daha sıcaktı. Bugün sıcaklık düşük.
Soğuk evet.
Soğuk değil mi?
Ama çok az ya. Bak değdireyim.
Aa, evet, elin üşümüş.
O kadar soğuk değil ama.
Aynen.
Bak buraya şey çizmiş.
Bak taşları toplamışlar buraya senin için. Hmm, bak ay, yazı yazmışlar buraya. Ne yazmışlar?
A,
Ne yazmışlar?
A,
Ayva.
Ayva, Ayva, K, Ayve K, A, Ayva K N L yazıyor.
Ayva. Hmm, çiçek yapmışlar, çok güzel, baksana.
Evet.
Anne Ayva kan, kan, kan L ne demek?
Ee, bence şey hmm, dalga götürmüş oğlum onu.
Evet. Ay ve pul mu acaba?
Yarım.
Bir şey yazmışlar ama dalgadan dolayı.
Anne K, kan, kan L bu.
Hmm. Arkandan su geliyor Doruk.
Ay ve
Ayva anne.
Biz okuyamadık onu da.
ayva mı?
Ayva. Bak ayva.
Ha, ayva.
Şunu mu?
Şu tepesi Tünektepe, oraya e, teleferik çalışıyor normalde ama bugün herhalde çalışmıyor. Çıkan yok. Orada çay bahçeleri falan var.
Elinden bak. Gördün mü? Anlat o. Anlat bak, bir çıkarma sakın dedim.
Doruk Beşiktaş oynayacak.
Sırtını korumamız lazım anne. Ha, bir anda başlıyor, bir anda duruyor. Durun.
Doruk taşlar nerede hani?
Bak şunlar güzel dur.
Ha, şimdi halan oynayacak.
Gördün mü?
Aa, evet.
Ama dur kayıyor mu?
Ufak yuvarlak yuvarlak.
Eline sağ işte.
Bak iki iki.
İki dur iki de yap, iki yap.
Ha.
<laughs> Hadi ikilerden başla.
İkisini birlikte.
Kaldım ikisi kaldı.
Hadi ikilerden başla.
Ama bu benim boyuma göre çok büyük.
Tamam oğlum, ayakta oyna.
Hüseyin
Ayak.
Ayakta oyna.
annesiyle babasıyla da geldi. Gülizar teyzeler.
Hayır.
Burada Hülya'yı görmüyorsun.
Yok, Hülya'yı görmedim. Bir de yalan söylüyor biliyor musun? Amcama üzüldüm de ondan değil.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hani büyükler nerede?
Babam masaların orada.
İyi
Hoş geldiniz.
Vallahi çok oldu.
Tavuk falan almayın.
Yani çöpten gelin yapıyorduk. Onlara dolay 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 <laughs> kilotlu kilotlu hepsi yapıyorduk.
Güzeldi. Çöp dediğin nasıl çöpten yapılıyor?
Bayağı çöpleri birbirine birleştiriyorduk.
Söğütlerin mesela dalların çöpünde ondan
Söğütlerde kesiyorduk.
Ha.
Bizim oyuncağımız mı vardı zaten?
şey yapıyor. Çatal şöyle çöp şey başına.
Ya evet.
Oyuncak yok.
Kendi oyuncağınızı kendiniz yapıyordunuz değil mi hep?
Ya yakalayamadı.
Renk renk bezleri keserdik şöyle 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 renk bir renk bir renk bir renk
Ye.
Bir önce kafasını yapardık.
böyle böyle. Evet. Öyle öyle yaparız.
Ya.
Ben küçükken köye gittiğimde anneannem şey, oyuncak bebeğime yastık yaptı. Gerçekten yünden şu kadarcık yastık.
He.
Yorgan sırıdı. Gerçekten şu kadar yorganı tek tek büyük yorgan gibi sırmıştı.
Hı.
Bir de döşek doldurmuştu anneannem, yün döşek oyuncak bebeğime.
E, bizim daha şeyin İpek'in beşiği vardır, tahtadan beşiği de e, şey e, bizim karşı komşunun kızı götürdüydü.
Lütfiye'ye yaptıydım ya ben Lütfiye'ye.
Hala biraz oynayayım, Gülüş hala biraz oynayayım da geri getireyim diye getirmedim. Ben Ankara'dan aldıydım onu.
Ben hatırlıyorum.
Ha.
Hatıra kalırdı o.
Kırmızı siyah
Evet.
He, hatıra, ben onu
böyle halka böyle halkalıydı.
Getirmedi bir daha.
saklıyordum zaten.
Hı hı.
Ha.
Boyalı beşik vardı, evet.
Ha, boyalı beşik, böyle sallanan, içinin e, yastığı, yorganı, her şeyi vardı.
Evet. Sallanıyordu, doğru. Evet.
Vay iyi.
İpek gelince oynuyordu, eve götürmüyordu da. Daha duruyordu da geçen işte bizim karşı komşunun ekizlerin kızı.
Lütfiye'ye ben yaptım böyle de şimdi Asya oynuyor. Döşek yastık.
Çilekli
Asya bayılıyor onlar, evet.
Tabii tabii, beşik o kadar güzel ki. Ne yaptılar ben onu hiç sormadım.
Ben de mi çilekli?
Bak geri getiririm ben alamıyorum. Benden bu çocuğun hatırası dedim.
Çok uzağa gitti. Nasıl alayım onu?
Karşı komşunun kızı. Hmm. Öyle işte, sen ne yapıyorsun Serpil?
Ay, iyiyiz iyiyiz biz de, ne yapalım ya. Geçen hafta hastalıklar vardı. Hep hastalıklarla uğraştık.
He. E, geçen
Çok hasta olduk.
Oynayamıyoruz Doruk ya.
hafta denizde görünüyordu. Çekim yapıyordun.
Ondan sonra işte Lütfiye hasta oldu, Asya hasta oldu.
He.
Geçen hafta da deniz kenarındaydık, doğru.
Ha, pazar günü.
He, orada gördüm Doruk'la seni.
İzliyor, evet, Gülizar teyze de izliyor bizi. Ay, sen nasılsın?
Diyorum.
İyi misin Gülizar teyze?
İyi, iyiyiz işte, uğraşıp duruyoruz.
Allah iyilik versin.
Başka bir şey yok. Bu da diyor bu soğukta bunların ne işi varmış deniz kenarında.
Bunlar da ta geçen
Bakalım.
Nasıl alacaksın?
hafta değil ondan önceki hafta dediler.
Ama dokundum değil mi?
Bu hafta yağmur diyor.
Değdim. Al.
He.
Ya bu hafta dedim yağmur diyor. Nereye diyor?
Hülya halan nasıl peki?
Ondan bu yana diyorlar.
Benden iyi mi Doruk?
O seninkiler güzel
Kış gelmeden hava
He?
geldi bak.
soğumadan hemen gidelim. Mangal yapak diye.
Ha hadi bakalım.
He.
Ama bu yerde oynanır Doruk ya.
Orada verdiler. Bugün de yağmur yok dediler.
Aldım.
Evet, masada biraz zor.
Ama
Tamam
Akşamına gene
düşmedi.
hadi hadi görmedim hadi.
İyiydi ama hava.
Ama
he,
Bugün daha güzel.
düşmedi.
şey,
Biz yerde oynayalım seninle.
demir olmadı. Sabahına akşamdan.
Ben geçen de yoktu.
Bu masa bence yamuk biraz da ondan.
Evet aşağıda
Şey akşamına
Ha, yuvarlanıyor.
oynayalım.
şey erken geldi yattı.
Yerde oynayalım yerde.
Ben evde uyudu.
Evet.
O da şey kendi kendine hazırlık yapıyor ya.
Ama oyun şeye gidince oynayacağım.
Orada oynayalım tamam mı?
Kayıyor.
Tamam hadi.
Şimdi oldu mu?
Ha, deden yaptı.
Şimdi oldu.
Tamam sen bir dene
Ersan'a gideceğim.
Tamam.
Oğlum yemeğini yok onlar.
Dur olmadı.
Beni çağırıyor.
Evet.
Hadi bakalım. Tek tek mi alacağız?
E bir bardak çay da Yusuf abiye
Ha, babam ancak geliyor. Masaların yanındaydı.
Evet, bir bardak da Yusuf abiye götürelim.
Daha hoş geldin diyeceğim, ondan sonra çay olacak. Önce bir hoş geldin derler, ondan sonra.
Babam daha görmedi ki misafirleri. Evet.
Hanım nerede? Hani ilk önce bayanlara. Otur otur. Hoş geldiniz.
Mahir abi.
Aman anca geliyor maşallah ya.
Ne bileyim ki sizin nereye gittiğimi.
Yürü, hoş geldin.
Önceden haberimiz olsaydı.
Maşallah sen delikanlı ki öyle gençleşmişsin ya.
Yaşlı mıydım da geçti?
Ya ne dostum, sonuç çok sahibisin.
O kadar olacak ya.
Soru sahibisin. Yok yok.
Baba var burada sandalye. Ben sana veriyorum gel.
Sandalye şey.
Doruk sandalyeni çekiyorum bir kere. Gel baba.
Aa sen yerine oturun lan.
Ama dur çekerim.
Bunlar ona gerek yok adam normal kahvaltı
Ben de yok ben.
Aa, Yusuf amca da biliyor.
Ben aslında solağım. Ama
Yusuf amca solak mısın sen?
Sola deneyeyim mi?
Bizim Lütfiye de solak.
İkisini de rahat kullanabiliyorum ya.
Beyninin iki tarafı da çalışıyor demek ki Yusuf amca.
Yazıyı sağa yazıyorsun, imzayı sola atıyorsun.
Ya ne zaman ben yardım görüyorum? Anne babayı.
Geçen üç dört gün oldu herhalde.
Yok halaya
Üç ay önce.
Görümceye Seval'la şey başsağlığına gidelim dediler. Ondan sonra.
Aa çok iyi attım.
Gülderen de burada. He, Şakaya gelmiyorum diyor.
Anne bak nasıl attım.
Bu da belledi şimdi. Doğru dedi diyor, şakaya gelmiyorum. Hem kızdırıyor beni.
Teyze işlerdeyim.
Aferin sana.
Bu biri içeride sazla uğraşıyor.
Yaptım say teyze.
Aferin sana.
Şimdi böyle yaptırabilir miyim? Eskiden her şey tatlıydı.
Erken kalktı. O yüzden de erkenden uykusu gelir.
Daha o şey tadı damağımdadır. Yeşil mercimekten babam öyle çorba pişirirdi ama bir tatlı olurdu.
Ne güzel olurdu.
Ne çorbası anne?
Yeşil mercimekten çorba pişirirdi.
Erişteli, erişteli mi?
Erişte koymazdı o.
Ha.
Azıcık bulgur atardı, azıcık mercimek koyardı. Beraber ondan pişirirdi. Bir tatlı Soğan yakardı.
De soğan yakardı. Çoğu yemekler bizimkine benziyor sizin.
Ha.
E, İç Anadolu yöresi tabii.
Onu da öyle yapardı. Ekmeği, yuh ekmeği var ya, kevedir ocakta ateşte. İçine doğrardı. Şimdi şey yok.
Çok güzel oluyordu.
Nesquik mi? Şimdi
Sipariş
vermeyin ya, kiralayan yerler var ya.
Öyleydi.
üç yüz lira civarı.
Ha, öyleydik. Şimdiki yemeği öyle hazır nerede? Hazır.
Yetişir otuz Aralık'a kadar.
Buradan o kutuyu çıkart, şu kutuyu çıkart, o ayakkabıyı bulduk artık.
Siyah ve ayakkabı sonra kaldı ayakkabı var ya.
Ayak numarası. Anne bu. Seninkiler gelmiyor mu? Seninkini giysin gitsin.
Geçen
Ama doğru Demir'in ayağı büyük.
Geçen ayağı. Geçen bir ayağı
Diğeri de mi
Aldığı ayakkabıyı giymedi. Beğenmedi. Kendi aldı, kendi beğenmedi. O duruyor. Şimdi o, o
Çarşamba günü bana getireceksin ya.
Şimdi Gülizar teyze diyecek ki o parayı, o ayakkabı ne yapıyor?
Yok o ayakkabı değil de adamın ayağını ısırır o.
Diyor ki ona anne, anne diyor, ayakkabı bu ya diyor.
Cebini mi ısırır? Ayağını mı?
Babamın yanında diyor aşağı diyor da diyor. O da diyor niye yalan söylüyor? Ondan sonra doğru doğru haber dedi. Babam dedi sana alma mı diyecek. Neyse bu. Şeyi tavuğu götürüyorsun.
Yo anne daha şeyleri pişiriyor, patlıcanları.
Ha, şu anneye kim de onun içine katsaydın seviyorum.
Terbiyelimin içine.
Doruk'la zıp zıpa geldik biz.
Bakın. Teyze.
Efendim?
Takla atacağım.
Tamam, bekliyorum. Allah. <laughs> Tamam. Oo, evet çok güzel. Tabii güneş gidince hava biraz serinledi.
Biraz mı?
Biraz serinledi değil mi Yusuf amca? Mangalda pişiriyor Hüseyin. Diğer salataları yaptı. Közlenmiş patlıcandan. Nereye gidiyorsun anne? Ha, namaz kılıp gelecek anne. Ay bir de müzik çalıyor arkadan ama. Evet, biz pikniğimizi yaptık, eve geldik. Dönüşte de o kadar çok trafik vardı ki yani yarım saatte falan ancak e, ulaştık. E, herkes e, hava güzel olunca kendisini dışarı atmış. E, dönüşte de tabii yoğun bir trafik vardı. E, eve geldik ben hemen çay suyu koydum. E, çay demleyeceğim. Orada termostaki e, çaydan içtik yemekten sonra ama o beni tabii kesmiyor. O yüzden birazcık daha çay demleyeceğim. Biraz çay keyfi yapacağım. Piknikte çok e, güzel vakit geçirdik. E, ama sonrasında e, yemek yerken yemekten sonra video çekemedik. Çünkü aşırı derecede bir müzik vardı orada. O piknik alanının e, müziği çaldığı için çekim yapamadık. E, yayınlayamadık o yüzden.
Çünkü müzik e, telif hakkı doğuruyor. Müzikleri kessek ses olmuyor bu sefer de. O yüzden annemlerle beraber döndük. Muzaffer işte gelmişti toplantıdan sonra. Ee, Muzaffer'le annemlerle biz beraber döndük. Annemleri eve bıraktık. Ee, şimdi çay içeceğiz, dinleneceğiz evde. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.